E, Kongre Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ederim bana burada gene konuşma fırsatı verdiği için. Ben de bugün Philadelphia pozitif A L L'de ilk sıra tedavi başlıklı sunumumu e, sunmaya çalışacağım. Hepimizin bildiği gibi Philadelphia pozitif A L L'de üç adet e, B C R A B L varyantı vardır. En sık P yüz doksan görülürken P iki yüz on da yüzde yirmi otuz oranında görülebilir ve P iki yüz on varyantı A L L için kötü prognoza sahip olduğunu biliyoruz. Çeşitli moleküler testler yapıyoruz A L L'de. E, bunlar çok önemli. İyi gidişat veya kötü gidişatı belirlemek için çok önemli bunlar. I K Z F bir delesyonu varsa eğer daha yüksek bir relaps ve daha kısa bir hastalıksız sağ kalım görüyoruz. Öte yandan C D K N iki A iki B delesyonu olan gene Philadelphia pozitif hastalarda yüksek relaps oranları varken tam tersine M E F iki C ve K R A S delesyonu olan, e, olgularda ise daha yüksek tam yanıt oranları ve daha uzamış sağ, hastalıksız sağ kalım olduğu bilinmektedir. Tedavi süreçlerinde, e, kötü prognoz ve yüksek relaps riski erken dönemde derin moleküler yanıta ulaşamamakla ilişkili ve tedavi başlangıcından itibaren üç dört ay içinde en az majör moleküler yanıt ve M R D negatifliği elde edilememesi durumunda hastamızın kötü gideceğinden bahsedebiliriz. E, pediatrik temelli rejimlere T K I eklenmesiyle, e, derin moleküler yanıt elde edilmesi iyi prognoza ilişkilidir. Kemoterapi ve T K I ile derin moleküler yanıt elde edilmesi, alojenik nakilden elde edilecek sağ kalım faydasını egale etmiş olarak görünüyor. Ancak şu bir gerçek ki, e, alojenik nakilden kesin fayda görecek bir hasta grubu var. Bunlar da M R D pozitif olan hastalar, bir de I K Z F bir mutasyonu hastalar kesinlikle alojenik nakilden fayda gör-, görüleceği belirtilmektedir. Öncelikle intensif tedaviden bahsetmek istiyorum. İntensif tedavide T K I eklenmeden önce C R oranları yüzde yetmiş doksan, sürdürülebilir yanıt oranları ise çok düşüktü. Ve kemoterapi, imatinibin eklenmesiyle tam yanıt oranları ve genel sağ kalım oranları yükseldi. Daha sonra kemoterapi artı ikinci kuşak T K I'ler devreye girdi. Çocuklarda pediatrik temelli rejimler ile dasatinibin pediatrik temelli rejimler imatinib'e göre, e, kıyasladığımızda olaysız sağ kalım açısından dasatinib kolu üstün olduğu görülmüştür pe-, çocuklarda pediatrik temelli rejimlerle. E, U S Intergroup Faz iki çalışmasında da dasatinib artı hipersivat verilen erişkin Philadelphia pozitif A L L hastalarında alojenik nakil yapılanlar yapılmayanlara göre genel sağ kalım ve hastalıksız sağ kalım açısından üstünlük göstermiştir. Bu çalışma sonucunda Philadelphia pozitif A L L hastalarında ilk tam yanıtta uygun hastalara miyeloablatif nakilin faydalı olduğu anlaşılmıştır. P üç yüz on beş I mutasyon olan hastalarda ise ponatinib ve hipersivat ile yüzde yüz C R oranları ve yüzde yetmiş sekizlik üç yıllık genel sağ kalım oranları elde edilmiştir. Bu tabloda, e, Çeşitli çalışmalar görüyor. Bu çalışmalarla dikkati çeken şu, e, giderek genel sağ kalımda bir artış söz konusu. Kore'de yapılan çalışmada nilotinib'le beraber multi e, ajan kemoterapi ile yüzde yetmiş iki iki yıllık sağ kalım, genel sağ kalım var. E, M D A A C C gene çalışmasında gene ponatinib hiper-C V A D yüzde yetmiş sekiz ve Ponafil çalışmasında da üç yıllık genel sağ kalımı yüzde doksan altı olduğu göze çarpmaktadır. Bazen de hastalara intensif rejim yerine düşük yoğunluklu rejimleri e, verebiliyoruz. Bunlar genelde kırılgan, yaşlı hastalarda verdiğimiz rejimler. Burada genellikle T K ile beraber steroid artı eksi vinkristin içeren rejimler oluyor. Ve burada e, imatinib hiper-C V A D, imatinib artı hiper-C V A D'la imatinib artı dexametazon vinkristin e, kıyasladığı bir çalışmada düşük yoğunluğu rejimle daha yüksek bir C R oranı, daha düşük bir altmış günlük mortalite oranı ve benzer beş yıllık olaysız sağ kalım elde edilmiştir. Ve diğer çalışmalarda da T K I seçiminden bağımsız olarak yüzde yüze varan oranda tam yanıt ve neredeyse sıfıra yakın indüksiyon mortalitesi düşük yoğunluklu rejimler ile elde edilmiştir. Ancak düşük yoğunluklu rejimlerde post remisyon bir e, etkin tedavi olmadığında nükslerin sık görüldüğünü de belirtmem gerekiyor. Burada tabloda gene düşük yoğunluklu rejimlerin o, e, bir tablo e, özeti yer almakta. Görüldüğü gibi imatinib'le beraber prednizolon, dasatinib'le beraber prednizolon, dasatinib vinkristin deksametazon, dasatinib deksametazon gibi rejimler var. Ve C R oranları oldukça iyi olmasına rağmen etkin bir post remisyon kemoterapi verilmediğinde nüksler sık görülebiliyor. O açıdan da post remisyon tedaviden bahsetmek isterim. Post remisyon tedavide de, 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 e, L A L e, bin iki yüz beş çalışmasında dasatinib ile prednizolon ile remisyon elde edilen Philadelphia pozitif A L L hastalarından post remisyon tedavisinde ek tedavi almayanların tamamı relaps olmuştur. Sadece T K I alanların on dokuzda on dördü relaps olmuştur. T K I artı kemoterapi veya otolog nakille e, konsolide edilenlerin on dördünde beş tanesi relaps olmuştur. Allojenik yakılan, yapılanların on sekiz hastada ise sadece ve sadece iki tanesinde relaps gelişmiştir. Bu sebeple şunu söylemek isterim ki etkin bir post remisyon tedavi kür elde etmek için olmazsa olmazdır. Peki çoğu e, Philadelphia pozitif A L L hastası konvansiyonel kemoterapi dirençli olduğundan e, bu açıdan kemoterapinin de post remisyon tedavide etkinliği sınırlı oluyor. Birinci ve ikinci jenerasyon T K I'lerle beraber e, kemoterapi ile intensif post remisyon yaklaşım da en iyi uzun dönem hastalıksız ve genel sağ kalım sonucunu maalesef veremiyor. E, bu açıdan bakacak olursak otolog nakil ve alojenik nakil post remisyon tedavide intensif kemoterapiye göre daha üstün olduğu gösterilmiştir.
U K L çalışmasında imatinib artı kemoterapi ile tam yanıt elde edilen hastalarda sadece alojenik naklin sağ kalım avantajı sağladığı gösterilmişken S W O G grubunun e, yaptığı çalışmada ise post remisyon yaklaşımda miyeloablatif alojenik nakilin dasatinib ve kemoterapiye göre post remisyon yaklaşımı daha üstün olduğu, ancak azaltılmış yoğunlukta alojenik nakilin post remisyon yaklaşımda kemoterapiye üstün olmayabileceği, miyeloablatifin daha üstün olduğu ortaya konmuştur. Ponatinib artı hipersvat ile üç yıllık olaysız sağ kalım oranı yüzde yetmiş elde edildiğinden bu yöntemin alojenik nakille eşit ve üstün bir post remisyon yaklaşımı olup olmadığı tartışma konusu. İleri yaş hastalarda gene intensif bir yaklaşım yeri sınırlı ve ileri yaş Philadelphia pozitif A L L hastalarında post remisyon tedavide miyeloablatif veya azaltılmış yoğunlukta alokitin faydası e, için herhangi bir e, veri elimizde yete-, yeterli bir veri yok. Faydası net değil o yüzden. Gene burada e, postremisyon tedavide ileri yaşta ne yapmamız gerektiğine dair yaklaşımlar geliştirilmiştir. Burada iki tane çalışma var. Bir tanesi D-Alba çalışması, öbürü S W O G çalışması gene. Burada bakacak olursak e, bu çalışmalarda da-, dasatinib artı prednizon ile tam yanıt elde edilen, e, hastalara daha sonra dasatinib ile blinatumomabla konsolide edilip ve dasatinib idamesine alınıyor. Burada bakacak olursak D-Alba çalışmasında on sekiz ayda genel sağ kalım yüzde doksan beş, ilerlemesiz sağ kalım yüzde seksen sekiz, S W O G çalışmasında ise üç yıllık sağ kalım yüzde seksen yedi, ilerlemesiz sağ kalım yüzde yetmiş yedi olarak görülüyor. Ee, burada D-Alba çalışmasında daha kısa, e, ilerlemesiz sağ kalımla ilişkili olan, e, maddeler Ikaros gen anormallikleri ve tam moleküler remisyona ulaşamama olarak tanımlanmıştır. E, M D Anderson gene, e, ponatinib artı blinatumomab ile indüksiyon ve postremisyon tedavi sonrasında da ponatinib idame tedavisi veriyor ve burada iki yıllık genel sağ kalım yüzde doksan üç gibi çok güzel bir, e, oran olarak elde ediliyor. L A L çalışmasında gene ileri yaş hastalarda sürekli ponatinib artı steroid yaklaşımı ile iyi, e, genel sağ kalım süresi elde edilse de kırk beş miligram ponatinib'e bağlı olarak yüksek çalışma dışı kalma oranları, e, var maalesef ve kötü olaysız sağ kalım süresi var. Bu açıdan da ponatinibin dozunu bir miktar daha düşürerek daha iyi, e, başarılı sonuçlar elde edebileceği belirtilmiş. GIMEMA çalışmasında erken yanıta göre risk sınırlaması yapılmıştır. Dasatinib artı kemoterapi verilen hasta seksen beşinci günde tam moleküler yanıt ve, e, Ikaros mutasyonu yokluğunda çok iyi ilerlemesi sağ kalım süresi elde etmişlerdir. Nilotinib artı pe-, pediatrik temelli rejim ile majör moleküler yanıt eden hastalarda alojenik nakilin postremisyon tedavide kemoterapi üstünlüğü maalesef gösterilememiştir. M D Anderson grubu hipersvatla beraber T K I sonrası postremisyon, e, alojenik nakil, e, yapmışlardır bazı hastalara. Ve ikinci jenerasyon T K I artı kemoterapi ile intensif indüksiyon sonrası derin moleküler yanıt alan hastalarda alojenik nakilden fayda görmediği göstermişlerdir. Yani biz hastada eğer bir derin moleküler yanıt alıyorsak alojenik nakil gerekmeyebilir gibi bir sonuç çıkıyor burada. Bu tabloda da gene blinatumomab kullandığı çalışmalar var. GIMEMA, S W O G, M D M D A C çalışmalarında e, dasatinib ile beraber veya ponatinib ile beraber blinatumomab'ın kombin edildiği çalışmalar görülüyor. Burada e, görüldüğü üzere e, GIMEMA çalışmasında genel sağ kalım süresi on sekiz ayda doksan beş, SWOG çalışmasında üç yıllık sağ kalım yüzde seksen beş ve M D A C çalışmasında da iki yıllık sağ kalım yüzde doksan üç gibi oranlar ortaya konmuştur. Peki idamede ne yapacağız? Transplantasyon da içeren intensif post-remisyon tedavi sonrasında çoğu idame protokolü e, tirozin kinaz inhibitörüyle beraber kemoterapi içeriyor. Ancak bu konsensüs görüşü, net bir veri yok. T K I'ler geliştirmeden önce e, Philadelphia pozitif A L L'de idame tedavisi negatifteki gibi merkaptopürin, vinkristin, metotreksat ve veya steroid gibi rejimlere dayanıyordu. Ancak tabii T K I e, geliştirmesinden sonra sonuçlarda iyileşme gösterilmiştir. Burada iki tür yaklaşım var. Bir tanesi preemptif yaklaşım, bir tanesi de profilaktik idame tedavisi. Alojenik nakil sonrası imatinib ile preemptif tedavi profilaktik idame süresi kadar etkili görünüyor. elli beş hastalık bir çalışmada alojenik nakil sonrası profilaktik idame veya M R D tabanlı imatinib tedavisine bölünüyor hastalar. Hastalarda olaysız sağ kalım, ilerlemesiz sağ kalım, genel sağ kalım aynı bulunuyor ve M R D tabanlı bir imatinib tedavisiyle hastaları bir dönem tedavisiz bırakmanın mümkün olduğu gözükmektedir. Nakil sonrası profilaktik T K I idame seçilecek ise bu idamenin de optimal süresi henüz bilinmiyor. Peki T K I'yi kesmek mümkün mü? Burada C R G B çalışmasında idamede en az üç ay tam moleküler yanıtta kalan, en az bir yıl dasatinib alan hastalarda dasatinibin kesilerek moleküler yanıt takibi yapılabilmiştir. M D Anderson grubu ise nakile gitmeyen hastalarda moleküler takip eğer sıkı şekilde yapılırsa T K I'lerin güvenli bir şekilde kesebileceğini belirtmiştir ve e, moleküler relaps alınması durumunda da tekrardan T K I başladığımızda iyi yanıt alındığını bildirmişlerdir. Peki optimal bir T K I var mı? Burada e, yeni tanı hastalarda e, T K I artı steroid tedavisi kullanan T K I'nin jenerasyondan bağımsız olarak C R oranları yüzde yüze yaklaşmaktadır. Ancak intensif bir konsolidasyon yapmadan, yapmadan remisyon oranları oldukça düşük oluyor. Ve tedaviye direnç gelişebiliyor ve bu mekanizma genel olarak da B C R A B L onkoproteinin A T P bağlayıcı domaininde gelişen mutasyonlar oluyor. Özellikle e, imatinib direnci oldukça yaygın Philadelphia pozitif hastalarda. E, bu e, direnç dasatinib ile e, üzerinden gelinmeye çalışılsa, çalışılsa da çoğu relapsta T üç yüz on beş I mutasyonu olduğundan dasatinib'e de maalesef direnç görülebiliyor. Ancak bu durumda tabii ki ponatinib devreye girebiliyor ve C R elde etmekte oldukça başarılı. M D Anderson yapılan bir, yapılan bir çalışmada hipersivat artı T K I tedavisiyle yüksek tam moleküler yanıt oranları elde edilmiştir. Burada imatinib ile yüzde otuz iki, dasatinib ile yüzde elli iki ve ponatinib ile yüzde yetmiş dört gibi oranlar elde edilmiştir. Çok değişkenli analizde ponatinibin progresyonu ve mortaliteyi etkileyen tek bağımsız değişken olduğu ortaya konmuştur. Gene, e, bir başka çalışmada ilk, e, frontline tedavide Philadelphia pozitif hastalarda ponatinib ile imatinib kıyaslanmıştır hipersivat alanlarda. Sağdaki grafikte görüleceği üzere ponatinib alan hastalar imatinib oranla çok daha iyi bir genel sağ kalım oranlarına sahiptir. E, Philadelphia pozitif A L L'de randomize çalışmanın azlığı sebebiyle optimal tedavi net olarak belirtmek güç. Ancak ponatinibin ilk basamak tedavisinde yüksek moleküler yanıt oranları, uzun genel sağ kalım ve hastalıksız sağ kalım süresiyle en etkin T K I olarak öne çıktığını söylemek mümkün. Ancak tabii ki hepimizin bildiği gibi ponatinib alan hastalarda kardiyak ve vasküler yan etkilere çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, burada gene, e, sonuçları beklenen bir çalışma var. Şubat iki bin yirmi ikide hastalar randomize edildi. Burada da ponatinibin imatinib'e kıyaslandığı bir çalışma. Bunun da sonuçları çıktığında net bir şekilde daha iyi konuşabileceğiz, Falcon çalışması sonuçlandığında. Peki tedaviye direnci yenmek için ne yapmak gerekiyor? Bazen, e, burada, e, bir B C R A B L'nin allosterik inhibitörü olan asciminib'in, e, kullanılabileceği bir durum söz konusu olabiliyor. Onun, e, haricinde hedefe yönelik blinatumomab, yani inotuzumab, C A R T tedavileri de direnci yenmede ortaya konabilir. Burada gene, e, yeni bir çalışmadan, e, şu anda, e, süre gelen bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Hem yeni tanıda hem de relapse'da venetoclax ile beraber ponatinibin kombine edildiği bir çalışma. E, T üç yüz on beş I mutasyonu görülen Philadelphia pozitif A L L'lerde. Bu çalışmanın sonucu çıktığında da, e, bu dirençli vakalarda da nasıl bir yol alacağımıza dair daha geniş bilgi sahibi olabileceğiz. E, sonuç olarak blinatumomab artı ikinci ve üçüncü jenerasyon T K I kombinasyonları ile yüksek ya-, tam yanıt oranları, moleküler yanıt oranları ve alojenik nakil olmadan da uzun süreli hastalıksız sağ kalım umut vaat ediyor. Ee, yeni moleküler tedaviler alojenik naklin yerini sorguluyor ancak özellikle eğer hastamızda M R D pozitifliği varsa ve Ikaros mutasyonları varsa gene ilk basamakta naklin yeri hala var. Inotuzumab, C A R T tedavileri, asciminib gibi yeni T K I'ler ve B C L inhibitörleri yeni tedavi olarak ön plana çıktığını söylemek mümkün. Bu da son slaytım. N C C N guideline'dan hızlıca, e, söyleyip bitireceğim. Hasta geldiği zaman, e, hastaları komorbiditesine ve yaşına göre ayıracağız. Daha sonra, e, hastaya gerekirse intensif, gerekirse azaltılmış yoğun bir tedavi verdikten sonra tam yanıt elde edersek eğer hastayı M R D açısından bakmamız lazım. M R D negatifleşen hastaları nakle götürmemiz, e, mümkün, e, eğer uygunsa hasta ve nakilden sonra da gene, e, nakil sonrası T K I ile idame verebiliriz. Eğer hastamızda bir persistan, e, M R D pers-, e, e, pozitifliği varsa bu açıdan da hastayı önce bir blinatumomab'la beraber bir tedavi vererek daha sonra alojenik nakile götürerek ve alojenik nakilden sonra da gene, e, idame tedavisini T K I ile vermemiz mümkün diyerek sunumumu bitirmek istiyorum. Sabrınız için teşekkür ediyorum.